Tanıdığınız, istifade ettiğiniz alimlerden sizin için özel ve farklı olan hangisiydi diyor.
Benim?
Evet. Sizin gördüğünüz ilim ehlinden sizin için en farklı olan böyle en...
Tabii ben elhamdülillah çok alimden ilim tahsil ettim. İster memleketimde alimlerden oturdum, görüştüm. İster Türkiye'de, ister Suudi Arabistan'da, ister Mısır'da, Suriye'de, başka ülkelerde, Pakistan'da çok alimler gördüm. Benim en etkilendiğim, en büyük faydalandığım Binbaz'dır. Allah rahmet eylesin. O yani bana söyleseniz bir dakika savaş. Bana söyleseniz Evliyaullah gördüm mü yer üzerinde? Evet derim, bir şahıs gördüm, o da Binbaz'dır rahmetullah aleyh. Yani adam tam selef alimidir. Tam yani sahabenin uzantısıdır. Ondan hem ilim öğrendik, hem itidal öğrendik, hem sadakat öğrendik, hem ahlak öğrendik. Hepsini bir arada gördük. Yani adam hakikaten nasıl Hazreti Ayşe'ye sordular. Resulullah'ın huluku neydir? Dedi, Kur'an'idir. Binbaz'ın da hayatı bir parça şeriatidir. Sanki canlı bir şeriat yer üzerinde yürüyordu. Çok etkilendi ona. Yani adam çok küçücük, bu kadar bir şeydir. Bükülmüş, yaşlı ama ilmi çok büyük, ahlakı çok yüce. Onun en büyük düşmanları gelirler, o yüce ahlakı görürler. Diyorlar bu melektir. Ben buna şahidim. Hatta Suriye müftüsü Kaftaro, müşrikin tekidir tabi. Tam kabirden istigase alırdır. Yani kabirci, bid'atçi, hilafetçi bir tasavvufçudur. Ona rağmen oturdu Kaftaron ile ya dedi her alim, selef alimi böyle olsaydı biz bunların ayaklarını öperdik. İkinci hocamız İbni Esemini'dir. İbni Esemin'de çok etkilendik. İlminden, fıkhından, datayından, tedrisat üslubunu, benim birçok şeyini ben oradan almışım. Nasıl tedris verirdir, nasıl dataya girerdir, nasıl karşı tarafta yerleştirirdir fıkhı basama basamak, fıkhı basitleşirdir. Bizim Abdülkerim el-Hıdayr var. Büyük heyet alimlerinin hadisçidir. Büyük bir alimdir şu anda. Yani Suud'da en büyük alimlerden şu anda birisidir. İtidalli alim, güzel bir hocamızdır. O diyor ki biz eskiden genciydik. İlim bize çok zor gelirdir. Siz şanslı bir nesilsiniz. İlmi çok kolaylaştırdı bir tabakta size İbn-i Useymin ilmi öyle kolaylaştırdı, bir tabakta size takdim etti. O kadar üslubu güzeldir. Ondan sonra Şeyh Elbani hocamız, Allah rahmet eylesin. Şeyh Elbani hocamız bizim çok kapsamlı bir ilmi vardır. Heybetli bir ilmi vardır. Hadis ilminde sünneti ihya etmekte imamıdır. Onun da itidali, hakta duruşu, zikzak çizmemağı, inandığı meselenin üzerine ısrarla durması çok şeyi de ondan öğrendik elhamdülillah. Yani bu üçü beni çok etkilemiştir. Onun yanında şeyhim, benim Şeyh Savvaf, Allah rahmet eylesin, Iraklıdır. Büyük bir alimidir. Onunla 5-6 sene ben Türkiye'de gelip 4 ay kalırdır. Ondan da çok imani meseleleri öğrendim. Nasıl himmeti yüksekidir, nasıl uhuvveti ön planda tutardır. Bir gün bizi davet ettiler Aksaray'da Filistinliler. 5. katta biliyorsunuz eski bineler böyle ince dar yuvarlak merdivenleri var. Hoca da o zaman da 75 yaşındaydı. Vefat ederken 90 yaşındaydı. Uzun boyludur. 190 boylu iri yapılıdır. Elinde çöyeni var. Ben de korkuyorum hoca o merdivenden düşsün diye destek veriyorum ona. Bir böyle yaptı beni, attı beni buradan oraya kadar. Bırak dedi Abdullah beni dedi. Dedi sen beni yaşlı mı zannettin? Madem beni kardeşlerim davet etmiş, davetlerine isticabet ediyorum. Benim dedi yaşım, ruhi, manevi yaşım 25'tir dedi şimdi. Ha? Sal elimi dedi, himmetimi sen tuttukça benim himmetim düşüyor dedi. Bak işte bunlardan biz himmeti, imani seviyeleri. Bir gün gittik Yeşil Kur'an kursuna. Orada hoca konuşuyor, ben tercüme yapıyorum onun için. Getirdiler mesela bu çocukları Kur'an okuyor. Aç filan sayfayı, filan satırı oku. Bilgisayar gibi çocuk oku. Hoca başladı ağlamaya. Yani bu türlü şeyleri biz hocalarımızdan öğrendik. Sonra ben etkilendiğim hocalarımdan Akli Selim. Onu da 3-4 sene İstanbul'da 2 ay 2 ay her zaman onu ilanıydım. Görüşmelerini hocalar gelirdi onunla getirip götürürdüm. O da Muhammed Kutup hocamız.
Fikir, mütefekkirdir.
Çok acayip, ihlas, samimi, uzak yola bakan, az öz konuşandır, heybetlidir.
Muhammed Kutup çok derin şahsiyeti var.
Biliyorsun Seyyid Kutub'un kardeşidir. Çok büyük, heybetli. Ondan çok şeyleri öğrendim. Teori meselelerde bir de tarihi meselelerde bizim için kendisi ağzından rivayet ederdir. İşte Hasan Benna'nın davetini, Mısır'da da meseleleri bunlardan çok faydalı şeyler öğrendik. Cemaat çalışmalarını, bunları hepsini o hocadan öğrendik. Muhammed Kutup hocamdan Allah rahmet eylesin. Bir de <clears throat> en etkileyen beni bugüne kadar ben ona çok borçluyum. O da Abdülhamid Kuşuk. Abdülhamid Kuşuk Yani ihtilafsız ümmet icma etmiştir. O minberin tek cengaveridir. Onun üzerine yoktur. Minberde savaşçı, savari yani. Yani minberlerin nesidir? Süper hatibidir. Onun üzerine hatip yoktur. Bir saat hutba verirdir. Arapçayı öyle konuşurdur ki öyle heyecan verirdir. O hutbadan çıksa, senin eline kılıncı verse Amerika'da ancak duraklardı. Öyle insanı yetiştirirdir. 1970'te ben onun kasetlerini dinleyemeye başladım. O zaman da bizim Irak'ta yasak idir onun kasetleri. Şu anda da ben imanım zayıf oldu. Bulandım, onun kasetlerini açıp dinlerim. Ahmet Misirlidir. Ahmet iyi bilir, onu iyi tanır. Yani İslam alemi hepsi onun etkisinde kalmıştır. Yoktur İslam aleminde bir devlette onun kaseti yetişmesin. Biz Irak'ta 1970'ten 72'ye kadar ben onun kasetlerini dinlerdim. Ondan sonra 72'den 77 6'ya kadar onun kasetlerini biz gizli, yasak idir Irak'ta. Gizli getirirdik kasetlerini. Evde oturduk, bir tane teyp bura, bir tane teyp bura. Gece sabaha kadar uyumazdık. Sabah namazına kadar iki arkadaş oturduk. 5 tane, 6 tane kaset çoğaltırdık. Sabah onu arkadaşlara gizli yayardık. Çünkü insanı öyle sadakati var ki, öyle şarj yapar insanı ki, imani, manevi şeylerinde onun için ben eğer itikadımda, metodumda zikzak çizmiyorsam, yumruğu masaya vuruyorsam ben Abdülhamid Küşk'e borçluyum. Evet, bunun gibi çok alimler var tabi. Ama en ilerileri bunlardır. Allah hepsini rahmet eylesin. Kimin üzerimizde hakkı var ise salih amellerimizi onun amel defterine yazsın. Bizi onlar için sayaclarını tıklayanlardan eylesin. Çünkü biz onlara borçluyuz. Ve onlar da elhamdülillah sadakattan ilmi yaymışlardır. Bak bugün de biz bir şey anlatıyorsak ümmete, faydamız oluyorsa bizim amellerimiz onlar için otomatik olarak yazılıyor. Allah bizden de sonra amel, bizden de bir şey alıp halisana inşallah bizim de inşallah sayacımız bizden sonra aynen onuncular gibi tıklar. Allah hepimizi, bütün alimlerimizi rahmet eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.